Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Omnitrix yapımının ikinci, yani ikişer ikişer Omnitrix yapacağız. Ama diğer, yani arkadaşlar şimdi biz de Omnitrix yapımını şekillerini göstermek için
Arkadaşlar bu sefer keçeli boyadan yapmayacağız.
keçili boya değil.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar başlayalım.
Tamam, başlayalım bari.
İlk şöyle arkadaşlar, bu ben zero saat, yani zombi ben.
Ben zora ne? Ben zora. Dur ben diğer üçünü de göstereceğim. Arkadaşlar bu var.
Arkadaşlar bunu ben iki katlı yaptım.
Neden?
Antetrix yani.
Arkadaşlar daha milyon tane var. Ama say say bitmez.
Omnitrix'leşmiş.
Bir de size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar video sonunda size çok komik, çok komik bir şey göstereceğiz.
Arkadaşlar şimdi çizdim. Şimdi şöyle şöyle buraları mor yapacağız.
Bir şey diyeceğim, neden bir tane yapıştırıcı var? Neden? Neyse. Şurada yapıştırıcı var.
Aa, olmadı. Durun arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi yedek kağıta geçtik.
baştan yapacağız. Arkadaşlar şöyle biliyorsunuz zaten yapılımını. Ama benzer yapılımını farklı arkadaşlar.
Birazcık uzağa alacağım, yakınlaştıracağım da. Tamam, yakınlaştırdım. Fazla yakınlaştırdım. Şöyle ayağa kalktım ben ya. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar şimdi
Dur videoyu durdurayım.
geri geldik.
Dedik. En azından böyle ışıklandırmadan güzel gözüküyor.
Bitti şimdi.
Şimdi boyalarımızı.
Mor rengimizi ve siyah rengimizi alacağız. Mor. Tamamdır ve siyah.
Mor.
Siyahı bulmaya çalışıyorum.
Siyah.
Tamam.
Ama siyah da pasta. Neyse.
Ha, pastel koydum.
Ay benim kolum gözüktü videoda. Ben de böyle. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bir şey ayarlamaya çalışıyorum.
Videoyu durdurup ayarlasana ya.
Arkadaşlar şimdi geri açtık videoyu.
Şimdi geldik. Şöyle.
Telefon.
Başlama olsun.
Ben boyayabilirim yardım ederek yani.
Ve şöyle bir de mor olacak bu arkadaşlar. Çünkü bu kötü bir paralel evrendeki Ben Tennyson'ın saati.
Neden ben kameramanım ya?
Mecbur.
Be. Tamam. Kamerayı sallıyoruz. <laughs>
Kamera sallanma. Ya da izleyicinin başı dönecek. <laughs> Yapma şunu.
Ama ne yapıyorum, çok güzel.
Yapma şunu.
Vallahi biraz. Bunda ya arkadaşım Murat'ta olmayan saat yok ki. Yani Murat'ta olmayan saat yok. Kendisi kağıttan yapmış, yapmış, yapmış.
Evet arkadaşlar, şimdi geri geldik.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bitirdik ama pek güzel görünmüyor mu arkadaşlar?
Bence hiç güzel gözükmüyor.
Bu da böyle olsun.
Makasımız yok.
Makasımız, sen videoyu durdur, ben getireceğim. Arkadaşlar ey ablam tutturdu.
Arkadaşlar ben keseceğim.
Ben keseceğim, ben keseceğim. Hizasından kesiyorsun değil mi? Çizgilerden değil mi?
<laughs> Yapamadım. Ama sen de taşla taşla yapmışsın. Neyse şöyle yapalım.
Ya ne yapıyorsun? Yüzümü mü göstermeye çalışıyorsun çocuk ya? Eğer yüzümü gösterirsem bu videoyu silerim, anladın mı?
Götürmeye çalışmıyorum. Ya da biraz ortaya yakınlaştırsana.
Hey, arkadaşlar oldu ben. Şimdi Murat'ın koluna bağlayacağım. Ya da ben kendim.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Dur dur bağlayayım.
Ya ama kendi kolunu niye bağlıyorsun? Ya ama.
Dur ya, sadece bir bakacağım. Arkadaşlar bence bana daha çok yakıştı. Murat ya lütfen bana ver, lütfen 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 Murat abi ya.
Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi bantı aldık.
Arkadaşlar.
Bantımızı.
<laughs> Tamam.
Şimdi arkadaşlar şöyle bunu. Ve arkadaşlar
Arkadaşlar Murat galiba birinci saatini yaptı ya da 1 milyon. Milyon. 1 milyon. Murat kaçıncı saatin bu?
saymadım.
Yok. Çocuk o kadar fazla yaptı ki saymıyor bile.
Evet arkadaşlar, şimdi kolumuza takacağız ve burada videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar iki tane yapmayacağız.
<laughs>
Bugün ey ablam iki tane yapma dedi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben zero saati.
Zaten video 7 dakika.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.